Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber on birinci sınıf MÖF konu anlatımlı fasikülleri yaptığımız video serimizde şimdi artık neye geldik? Çember kısmına geldik. Çember neymiş, nasıl hesaplanırmış, neler yapabiliyormuşuz? Hepsini tek tek göreceğiz. O zaman siz kanala abone olup yorum atıp like atarken ben de hemen çemberin tanımıyla konu anlatımımıza başlıyorum. Şimdi gençler, çember dediğimiz şey nedir? Düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktalar kümesine çember denir diyor. Yani bakın bir tane O noktası aldım. Şu nokta O'ya uzaklığı ile şu nokta B'nin O'ya uzaklığı, şu noktadaki A'nın O'ya uzaklığı, C'nin O'ya uzaklığı, her biri R'dir. Bunların oluşturduğu kümeye hocam biz ne diyormuşuz? Bakın şunun üzerindeki her nokta eşit uzaklıktadır. Buna çember diyoruz ve bu merkezimiz oluyor. Ve hocam şuradaki uzaklığımız da R dediğimiz yarıçap oluyor. Peki bu zaten bildiğimiz bir tanım. Kiriş nedir? Kiriş de hocam çap da dahil olmak üzere çember üzerinde belirlenen iki tane nokta arasında çekilen doğru parçasına biz kiriş diyoruz. Tamam mı? Ee, dediğim gibi çap dahil. Çapta mesela belirlenen iki tane nokta var. Sadece ekstradan merkezden de geçmiş oluyor. Bu da bir nedir? Kiriştir. Hatta en uzun kiriş çaptır. Haberiniz olsun. Bununla ilgili zaten tekrar üzerine konuşacağız. Ama seçtiğim iki noktayı bir tane doğruyla kesip geçiyorsam buna da kesen denir. Bak doğru parçası çiziyorsam kiriş, doğruyu kesip geçiyorsam şu şekilde kesen denecek. Peki hocam yay nedir? Çember üzerinde seçtiğin iki nokta varken hocam şurası da şurası da yaydır. Ve sana bu şekilde e, yani iki tane nokta arasındaki çemberin üzerinde bulunan noktalar diyebiliriz. Yay diyeceğiz bunlara. Ve hocam son olarak çembere bir tane nokta çiziyorum ve üzerine dışarıdan gelen bir doğru tak diye geçti gitti. Sadece o noktada dokundu gitti. Bunlara da teğet deniyor. Peki hocam sana diyor ki D doğrusu. Bakın D doğrusu neymiş? Teğet olacak. T doğrusu diyor. T doğrusu bakın iki tane nokta içerisinde kesti gitti. O zaman buna kesen denir. C D. Hocam C ile D nedir? Normalde kiriştir. Aynı zamanda çaptır. Çap diyorum. O P diyor. O P de hocam yarı çaptır. Hemen yarı çap yazalım şuraya da. M N diyor. M N de iki tane nokta arasındaki çizilmiş bir doğru parçasından bahsediyor. Ne olacak? Orası da bir kiriş olur. Ve E F de zaten üzerindeki şekilden de belli. Yay olacak. Şimdi yarıçapla başlayalım. Hocam yarıçapta her biri birbirine eşit oluyor. O zaman üç x eksi dört eşittir iki x artı bir olacak.
Attım bunu, attım bunu. X buradan beş geliyor. E sana beş diyorsa üç çarpı beş on beş eksi dörtten on bir geliyor. Bak bu da on bir. Demek ki bu da zaten on bir oluyor. R'yi soruyor. on bir olacakmış. Şimdi ikinci örneğe geldiğimiz zaman bakın burası üç, burası dört ya. Ben diyorum ki O ile D'yi bir birleştirelim. O ile D'yi birleştirirsem eğer hocam üç, dört, beş üçgeni oluşur mu? Evet. O zaman O D aynı zamanda R'den dolayı bir yarıçap mıdır? Evet. O zaman hocam madem O D yarıçap, O A da yarıçap olur mu? Evet. O zaman burası dört ise buraya bir kalacak. Şimdi birinci soruda bakın iki x eksi bir ve üç x eksi beş ikisi de yarıçaptır. O zaman bunlar birbirine eşit olacak. Hemen diyorum ki iki x'i buraya atıp eksi beşi buraya atsam. E, artı beş olarak geçti, beş eksi birden dört eşittir. X geldi. E sana yarıçapı soruyor. İster bunda ister bunda yaz. dört kere iki sekiz eksi birden yarıçapım yedi birim gelecek. Şimdi gençler ikinci soruda O merkezli bir çember verilmiş ve bana buradan bir D doğrusu verilmiş. Sana diyor ki O C arasının on bir olduğunu söylüyor. Hocam O D altı birimse yarıçap, o zaman O B'nin de altı olması gerekiyor. O C'nin tamamı on bir ise altısı burada. Demek ki B C'ye beş birim kalacak. Şimdi üçüncü soruya geldiğimiz zaman gençler öncelikle neyi görmenizi istiyorum? Bakın altı ve dört O B bir yarıçap mıdır? O zaman on birim. Demek ki O A da on birim mi? Evet. Başka neresi on birim biliyor musunuz? Gençler O ile C'nin arasını birleştir. Bu nedir? Yarıçaptır. E o zaman burası da on birim. Bakın burada size diyor ki C D ile O B dik kesişir diyor. Burayla bura dik kesiştiğine göre şurada diklik var mı? Var. O zaman altı, sekiz, on üçgen olacak. X buradan sekiz geliyor. Şimdi gençler bu tarz örneklerde neler yapacağız? Burada demiş ki sana dokuz demiş, on beş demiş. Bir kere O D'nin yarıçap olduğunu biliyorsam O A da yarıçap. Burası dokuz ise o zaman burası altı birim. Güzel, belki işime yarar belki yaramaz ama buldum, en azından yazdım. Şimdi gençler ben diyorum ki O ile E arasını bir birleştirsek mi? Birleştirdiğimiz zaman burası dokuz. Şimdi burası yarıçap olduğu için on beş olduğunu biliyorum. Demek ki buraya on iki kalacak mı? Evet. E burası tamamı on beşti. on ikisi buradaysa demek ki x'e de üç birim kalıyor. Şimdi buradaki sorulara bakıyorum. sekiz var, on yedi var. Hocam peki O A on yedi olduğuna göre demek ki on yedi benim için yarıçap. Değil mi? Çünkü bak burası yarıçap. Hatta O E de yarıçap. Burası sekiz ise burası dokuz oluyor. Belki işime yarar belki yaramaz bilmiyorum. O ile D arasını bir birleştirmek istiyorum. Neden? Çünkü biliyorum ki burası yarıçap olduğu için on yedi birim. Burada diklik var. sekiz, on beş, on yedi üçgeni olduğu için C D dediğimiz uzunluğun on beş olması lazım. Buranın tamamı on yedi ise burası on yedi. on beşi burada olduğuna göre X'e iki birim kaldı. Şimdi ikinci soruya geldiğim zaman ben diyorum ki gençler şimdi şu O ile D'yi birleştirdiğim zaman O D ne oldu? Yarıçap oldu mu? Oldu. Peki burası beş ise D C uzunluğu beş midir? Evet. O zaman beş, on iki, on üç özel üçgeninden kaynaklı O D on üç oldu. O D'nin on üç olması ne demek? Demek ki yarıçap on üç olacak. X'e buradan bir kaldı. Burası beş olduğuna göre Y buradan da sekiz oldu. Sana sekizle biri topla diyor. dokuz yapacak. Şimdi üçüncü soruya geldiğimiz zaman gençler ben yine O ile D arasını bir birleştirmek istiyorum. Bu sefer neyi gördüm? Şuraya K dersem, buraya K dersem yarıçapım iki K olduğu için O B iki K olacak mı? Evet. Hatta O D de iki K olacak mı? Evet. He, hocam doksanın karşısı iki K. Demek ki otuzun karşısı K oldu. He, burası o zaman altmış. altmışın karşısı da K'nın kök üç katından K kök üç olması gerekiyor. E, K kök üç iki kök üç ise K buradan iki. Yani bak burası iki, burası dört. Bana zaten yarıçapı soruyor. dört birim olacakmış. Şimdi gençler kiriş kısmına geldiğimiz zaman kiriş neydi? A ile B'nin yani seçtiğim herhangi iki nokta arasındaki doğru parçasına ben kiriş diyorum. Kiriş için bazı özelliklerim var. Merkezden kirişe bir dik çekersen eğer kirişi iki eşit parçaya bölmüş olursun ve hocam buradan bunu uzattığınız zaman yaylar birbirine eşit iki şekilde ayrılmış olacak. Peki bununla ilgili nasıl sorular çözebilirim? Sana diyor ki A B'nin tamamı sekizmiş. Peki hocam burası A B dik yani şey, A B daha doğrusu kiriş ya. O yani merkezden bir dik mi çektim? Evet. O zaman kirişi iki eşit parçaya ayırıyorum. E, A B'nin tamamını sekiz dediysem A H dört, H B dört olarak ayrılacak mı? Sana diyor ki O H'a da üç birim demiş. O zaman diyorum ki A ile O arasını ben bir birleştirsem. A ile O arasını birleştirdiğim zaman O A dediğimiz ifade R yani yarıçap mıdır? Evet. üç, dört, beş olmuş oldu. Çemberin yarıçapı beş birimmiş. Şimdi birinci soruya geldiğimiz zaman bana A B'nin kırk olduğunu söylemiş. Bu bir kiriş ve merkezden geldi, dik kesti. Demek ki iki eşit parçaya bölecek. Yani yirmiye yirmi ayrıldı. Hocam hemen birleştiriyorum. A ile O arasını birleştirdim. E burada ne oldu? Burası yarıçap oldu. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni var. Demek ki yarıçapım yirmi beş birim olması gerekiyor. Şimdi ikinci soruya geldiğimiz zaman gençler bana diyor ki A B ile D C dik kesişiyor diyor. He, şimdi burada bir kiriş var. A B kirişi var. Ve A B kirişine bir dik gelmiş. Diyorum ki keşke bu gelen şurası merkezden gelmiş olsaydı. Eğer merkezden gelseydi dik geldiğinde hem iki eşit parçaya bölecekti hem de yaylar iki eşit parçaya bölünecekti. Bak yaylar zaten iki eşit parçaya bölünmüş mü? Evet. O zaman bu merkezden gelmiş. Peki hocam bak o zaman merkezden geldiyse D C'nin tamamı çap mı? Evet. D C çapsa yirmi birim. O zaman yarı çapım on birim olması gerekiyor mu? E burası on. O zaman buraya altı kaldı.
Hocam şimdi A O nedir? Tamamı yirmi idi, yarıçapım on mu? Evet. altı. O zaman burası sekiz. Hatta burası sekiz birim olması gerekiyormuş. Şimdi üçüncü soruya geldiğim zaman bana diyor ki A B ile C D paralel. A B'ye kırk sekiz birim demiş ve C D'ye on dört birim demiş. Merkez, O merkezli çemberin yarıçapı da yirmi beş birimmiş. Gençler ben diyorum ki şuradan O'dan şu şekilde hem A B'ye hem de C D'ye dik geçelim mi? Geçelim. O zaman bunlar kirişti. Ne oldu? İki eşit parçaya böldüğüm için burası yirmi dört oldu. Burası yirmi dört oldu. Ve on dört ya yediye yedi ayrıldı mı? Ayrıldı. Ben diyorum ki A ile O arasını bir birleştirelim bakalım. Niye? Yarıçap. E, yarıçapta da yirmi beş birim demiş. O zaman şuradaki mesafe bir birim oldu mu? Pardon bir birim diyorum. yedi, yirmi dört, yirmi beşten yedi birim oldu mu? yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgen olsun diye değil mi? Sonra sana diyor ki bak burada yedi var. Hocam O D'yi birleştirsem burası yine yarıçap olduğu için yirmi beş birim. O zaman şurası da yedi, yirmi dört, yirmi beş olması gerektiği için tamamı yirmi dört mü? Evet. Şimdi şurası yirmi dört birim, şurası yedi birim. Aralarındaki mesafe on yedi birim oluyor. Bana zaten ikisinin arasındaki mesafeyi soruyor. on yedi birim diyeceğim. Şimdi kirişle ilgili ikinci tarzda örneklerimize geldiğimiz zaman bana diyor ki beş vermiş, yedi vermiş, bir vermiş. Hocam ben neyi biliyorum? O'dan şu şekilde bir dik indirsem A B kiriş ya. Uzunluğu sekiz birimdi. İki eşit parçaya bölünecek. O zaman dört dört ayrılacak. Şurası dört ise yedi idi. Şuraya üç kaldı mı? Evet. E hocam burası üç ise şurası beş ise o zaman buraya dört kaldı mı? Evet. Peki bana çemberin yarıçapını soruyor. Şimdi çemberin yarıçapı için O A'ya bakarsam dört burada var, dört burada var. Demek ki O A dediğimiz ifade dört kök iki, yani yarıçapım dört kök iki birim kare, birim olacak. Şimdi birinci soruya geldiğimiz zaman bakın altı kök iki verilmiş. Sonuçta A B bir kiriş ve merkezden kirişe bir dik çektim. on altı birimdi. O zaman yarı yarıya bölünecek. sekiz sekiz olacak. sekiz burada, altı burada. Hocam altı ise burası altı kök iki ise demek ki şurası altı birim olması gerekiyor. Hadi gelin bir de O B'yi bir birleştirelim. O B'yi birleştirirsem altı, sekiz, on üçgen oluşacak. O B yarıçapı olduğuna göre demek ki yarıçapım on birimmiş. Şimdi ikinci soruya geldiğim zaman beş vermiş, on üç vermiş. Hocam burada bir üçgen vermiş de ben şunu biliyorum. Madem bu bir kiriş, o zaman O'dan bir dik indireceğim. beş, on üç, on sekiz yapar. dokuz, dokuz ayrılacak mı? Evet. Burası dokuz. O zaman burası dört olacak mı? Evet. Ya burada dikten sanki dik inmiş, değil mi? Bir öklit var gibi. H kare eşittir P çarpı K'ydı. Yani şurasını H dersem H kare eşittir dört çarpı dokuzdan H kare buradan otuz altı, H da buradan altı oluyormuş. Peki bana diyor ki O noktasının A B kirişine en kısa uzaklığı. Hocam bu yani altı birim olacak. Şimdi üçüncü soruda ben diyorum ki O'dan şu şekilde bir dik indirsem. Kirişe dik indirdim.
O zaman kiriş iki parçaya bölünür mü? Evet. Peki burası otuz ise burası doksan, burası altmış mı? Evet. doksanın karşısı on ise otuzun karşısı beş. altmışın karşısı beş kök üç. Peki bana neyi soruyor? Çemberin yarıçapını soruyor. Bana A B'nin tamamının yirmi dört birim olduğunu söylemişti değil mi? Hocam A B'nin tamamı yirmi dört ise kirişe dik indirdim. İki eşit parça bölündüğü için burası on iki oldu mu? Evet. Yani A O arası nedir? Yarıçap olduğuna göre beş, on iki, on üç oluyor. Demek ki yarıçapım on üç birim olacak. Şimdi gençler kirişle ilgili üçüncü özelliklerimize geldiğimizde bana diyor ki O merkezli çemberde A B eşittir C D ise, yani bakın şu A B ile C D eşit ise diyor ki O H ile O K da eşittir. Yani kirişlerin uzunlukları aynı ise hocam demek ki aynı uzaklıkta olacaklar. Peki örnek vermiş. Sana diyor ki uzaklıkları eşitse demek ki kirişlerin de uzunlukları eşit olması gerekiyor. E bana E B'nin on birim olduğunu söylemiş. Merkezden gelen dik kestiyse o zaman kiriş iki parçaya bölünüyor. Demek ki A B'nin tamamı yirmi. C D de aynı uzaklıkta olduklarına göre aynı uzunlukta olacaklar. C D de iki x eksi dörtmüş. Bunlar birbirine eşit oluyor. yirmi dört eşittir iki x. X buradan on iki birim oluyor. Şimdi birinci soruda bakın hocam merkezden gelenler, e, ne yapmış? Eşit uzaklıkta ise o zaman bu iki kirişin uzunluğu birbirine eşit olacak. A B'nin uzunluğuna üç x eksi iki demiş. C D'nin uzunluğu da iki x artı üç demiş. Bunlar birbirine eşit. Attım attım. X buradan beş birim geliyor. Şimdi ikinci soruda bana diyor ki O E'nin beş birim olduğunu söylemiş. Peki. Ve bana A B ile C D birbirine eşit diyor. Yani hocam A B ile C D birbirine eşitse ne olacak? Şuraya bakmanızı istiyorum. O noktası on üç birim diyor değil mi? Yani ya, e, yarı çaplı diyor. O zaman hocam yarı çapım on üç olacak. O ile B'yi birleştirirsem şurası on üç. E demek ki beş, on iki, on üç olacak. Aynı şekilde o zaman merkezden gelen dik kestiğine göre iki eşit parçaya bölünecek. on iki, on iki. A B'nin tamamı yirmi dört. E, A B yirmi dört ise C D'de yirmi dört birim oluyormuş. Şimdi üçüncü soruda hocam merkezden gelen dik kesmiş kirişleri. Yani bunlar da eşit, bunlar da eşit oluyor. E o zaman A B'nin uzunluğuyla C D'nin uzunluğu birbirine eşitse O E'nin uzunluğuyla O F'nin uzunluğu da birbirine eşit oluyor. Bana O E için x artı üç demiş. Şurası x artı üç ve O F için de iki x eksi iki demiş. Ve en son F K'yı soruyor. Önce şu x artı üç ile iki x eksi ikinin birbirine eşit olması durumundan x kaç gelir ona bakalım. X buradan beş geliyor. Yani şurası sekiz birim. Tamam değil mi? Bana diyor ki A B'nin on iki birim olduğunu söylemiş. A B on iki ise iki eşit parça bölündü altı altı. Yani O A dediğimiz yarıçap altı, sekiz, on oluyor. Yarıçap olmuş.
Aynı şekilde O K da o zaman on olacak. Bu da yarıçap. sekiz ise buraya kaldı iki. Yani F K buradan iki oluyor. Şimdi kirişle ilgili dördüncü örneğimizde bir çemberin iki kirişi merkezden eşit uzaklıkta değil ise uzun olan kiriş merkeze daha yakındır. Hocam size hatırlayın ne demiştim? Merkezden geçen bir kiriş varsa bu da çaptır. Bak merkezi direkt üzerinde. E çap da en uzun kiriştir zaten. Merkezden birazcık uzaklıkta şöyle bir kiriş var. Merkezden bayağı uzaklıkta şöyle bir kiriş var. Baktığınız zaman ne oldu? Hangi kiriş daha büyük? Tabii ki bu kiriş daha uzun. Yani merkeze yaklaştıkça bir kirişin boyu uzuyormuş. Peki madem böyle bir durumumuz var. Size diyor ki A B kirişi var, C D kirişi var. Sana şunu söylüyor. A B kirişi merkeze C D'den daha yakınmış. Yani hocam A B daha yakınsa hatırlayın neydi? A B şurada olsun, C D bak burada. Ne oluyor? Yakın olan daha büyüktü. Yani A B daha mı uzun olacak? O zaman diyorum ki dört x artı bir büyüktür iki x artı yedi olacak. E bunu buraya atıp, e, bunu buraya atıp bunu buraya atarsam iki x büyüktür altı, x büyüktür üç oluyor. E, x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri ise dört olacak. Şimdi birinci soruda bana diyor ki şekilde O merkezli çemberde bana O F'nin O E'den büyük olduğu söyleniyor. Hocam O F daha uzunmuş. Yani O F daha uzak. Daha doğrusu C D daha uzak. E daha uzaksa daha küçük bir boyu var. Yani A B daha uzun olması gerekiyor. Peki o zaman A B'nin boyu üç x artı bir de büyükmüş iki x artı dörtten. Bunu buraya at, bunu buraya at. X büyüktür üç oluyor. X madem üçten büyük, o zaman en küçük tam sayı değeri de dört olur. Şimdi ikinci soruya geldiğim zaman A B kirişli merke-, şey, A B kirişi merkeze C D'den daha yakın diyor. Hocam zaten şekilden de görülüyor. A B'nin uzunluğu daha büyük olacak. Yani dört x artı üç büyüktür üç x artı yedi diyorum. Bunu buraya atıp bunu buraya atarsam x büyüktür dört oluyor. E dörtten büyük en küçük sayı ne? beş olacak. Şimdi on üç, şey, üçüncü soruda bana diyor ki O F O E'den uzunmuş. Hocam uzunsa daha uzak. Yani yakın olan A B, o zaman A B'nin daha uzun olması lazım. Şimdi A B daha uzunsa hocam sana diyor ki A E yedi birim. Yani bu da yedi birim. O zaman A B'nin uzunluğu on dört mü oldu? Evet. Ve biliyorum ki C D daha kısa olacak. A B daha uzun olacak. O zaman C D'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri on dörtten küçük en büyük sayı on üç oluyor. Şimdi kirişle ilgili beşinci örneğimize geldiğimizde A B ile C D'ye paralel demiş. Peki hocam şu şekilde sen eğer kirişten dik çekersen diğer kirişe şu şekilde dikdörtgen falan oluşturuyorsun, tamam mı? Ve tabii ki şurasıyla şurası eşit olmuş oluyor. Burasıyla burası birbirine eşit olmuş oluyor. Sana diyor ki A B yarım çemberin çapı buymuş. C E dört birim diyor. Güzel. Hocam ben diyorum ki şuradan bir indir. O zaman burası dört mü oldu? Evet. Burası iki oldu.
Hocam şu şekilde indirdim. Burası yedi. O zaman burası da yedi. Bak burası iki ise burası da iki olmak zorunda. Yani ee, şey düşünebilirsiniz. Şuradan mesela tam orta nokta olduğunu düşün. Merkez olduğunu düşün buranın. O. Burayı iki eşit parçaya bölüyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bak mesela burasıyla burası birbirinin aynı uzunluğu falan. Yani bunlar iki iki diye ayrılır. E yedi birim iki birim daha. Demek ki x dediğimiz ifade dokuz birim olacak. Şimdi birinci soruda bana diyor ki C D çap olacak diyor ve bu uzunluklar verilmiş, x kaçtır diyor. Hocam şöyle ayırırsam altı burası, buraya bir kaldı. Şöyle ayırırsam burası on, buraya da bir kalacak. O zaman x buradan on bir birim oluyor. Şimdi ikinci soruda gençler hemen şuradan D'den bir dik indiriyorum. Burası on iki ise burası on iki. Bak burada üç kaldıysa burada da üç kalıyor. O zaman ne oluyor? X dediğimiz ifade on beş birim yapıyor. Şimdi üçüncü soruda A B'deki çap olduğunu söylüyor A B'nin, değil mi? Hocam A B madem çap, buradan bir O merkez noktası alsam. on sekiz sekiz daha yirmi altı on üç oluyor mu o zaman yarıçapım? Evet. E burası on sekiz ise on üç oradaydı, buraya kaldı beş. Yani ben diyorum ki gelin O ile C'yi bir birleştirelim. Çünkü bu da yarıçap mıdır? Evet. E o zaman burası da o zaman on üç oldu mu? Evet. beş, on iki, on üç oluyor. Yani C D'nin uzunluğu on iki birim olacak. Evet gençler, çemberdeki ilk konu anlatımımız bu şekildeydi. Yarıçap ve kirişin ne olduğunu gördük. Bunlarla ilgili örneklere baktık. Bir sonraki videomuzda ise kazanım testlerimiz var. Onları çözeceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.